Mucizevi canlar, herkese selamlar. Affetme ve Bağ Kesme Meditasyonu ikinci videosundayız. İkinci videodayız. Aslında tek video diye düşünmüştüm ama çok uzadı. Vermem gereken çok bilgi vardı canlar. Şimdi istedim ki ikinci videoda direkt uygulamayı yapalım. Lütfen bu videoya eğer denk geldiyseniz direkt olarak önce affetme ve bağ kesme meditasyonu birinci videoyu izleyin. İşin mantığını bir anlayın. Orada anlattığım çok güzel bilgiler var. Onun üzerine bu uygulamayı yapmanız çok katkı olacak canlar. Ne demiştik? Birini affetmemek zehri kendin içip karşındakinin ölmesini beklemektir. O yüzden bizim yolculuğumuzda ilerleyebilmemiz için onlarla bağımızı kesmemiz lazım. Şimdi biz şöyle yapacağız. Birkaç adımdan oluşacak bu meditasyonumuz. Önce karşımıza o kişinin enerjisini alacağız. İçimizi bir boşaltacağız. Söylemek istediklerimiz varsa, öfkemiz, kızgınlığımız varsa bir boşaltalım, bir rahatlayalım. Ondan sonrasında ondan öğrenmemiz gereken ne varsa, neler öğrettiyse, bize neler gösterdiyse ki mutlaka hediyeleri vardır. Onları alacağız. Daha sonra onunla bağımızı keseceğiz. Hadi bakalım sen sağ, ben selamet, yolun açık olsun. Bana olduğun, verdiğin hediyeler için, olduğun katkılar için, yaşadığımız her ne olursa olsun bay bay diyeceğiz ve o şekilde bağımızı keseceğiz canlar. Ki biz ilerleyelim, ki biz onların bizdeki etkisi hala devam etmesin. Çünkü onlar arka planda çalışıyor ve çok fazla enerjimizi emiyor. O kişiyi duyduğunuz, gördüğünüz veya haber aldığınızda nötr bir hale geçtiyseniz bu okey. Ama geçmediyseniz geçene kadar devam edeceksiniz bu çalışmayı yapmaya. Ve benim önerim her gün birini kurban edin, her gün birini affedin canlar. Anlaştık mı? O zaman hadi bakalım. Kendinize uygun bir ortam ayarlayın. Dilerseniz mumunuzu yakın, ortamınızı ayarlayın ritüelimiz için. Çünkü muhteşem bir çalışma yapacak, olacak. Çok etkili olacak. Kendinizi ayarlayın canlar. Ondan sonra hadi bakalım. Gözlerimizi kapattık. Niyetimizi koyalım. Bağ kesmeye ve özgürleşmeye niyet edelim. Kırgınlık, dargınlık, pişmanlık, kin, öfke, kızgınlık, reddedilme, bunlar en çok enerjimizi emen şeylerdir. Ve biz bunlarla özgürleşince kendimiz olarak devam edebiliriz yolculuğumuza. Yoksa kişileri değiştirsek de aynı şeyleri yaşarız. Artık bunun bilinciyle bırakmaya, özgür olmaya niyet edelim canlar. Ve size şu an kimi affetmek istiyorsanız, en yoğun etkileşimi olan sizinle veya o kişiyi duyduğunuzda, gördüğünüzde, haber aldığınızda içinizi böyle kasan, sıkıştıran kimse, onu karşınıza alın. Bu kadar yoğun etkileşimi olmayanları da alabilirsiniz. Önce teker teker hep yapacaksınız bu çalışmayı. Karşınıza affetmek, özgür kalmak ve bağ kesmek istediğiniz kişiyi alın canlar. Şu an onun enerjisinin karşınızda olduğunu görün.
Gelsin. O gelince sizin duygularınız değişmeye başladı. Lütfen o kişiye dair içinizde biriken bir şeyler varsa, öfkeniz, söylemek istedikleriniz, her ne varsa önce bir boşaltın canlar. Çünkü onlar bizi hasta ediyor söyleyemediklerimiz. İçinizden böyle şeyler akıyorsa, bana niye bunu böyle yaptın da diyebilirsiniz, sen haksızdın da diyebilirsiniz, bağırabilirsiniz, çağırabilirsiniz. Öfkenizin boşalmasına izin verin canlar. Sizden ricam, eğer böyle bir alan tetikleniyorsa, bu kadar tetiklenmiyorsa sorun yok ama böyle bir şey varsa lütfen izin verin. Ağlama gelebilir, bedeniniz kasılabilir, titreyebilir, tepkiler verebilir. O duygular bizim bedenimizde, hisler kayıtlıdır canlar. Yıllar da geçse, hadi onları boşaltalım. Lütfen bunu yapın şimdi. İçinizden akan, onlara söylemek istediğiniz, söyleyemediğiniz, hazmedemediğiniz, yuttuğunuz, boşaltın. Gerekirse bağırın, çağırın, öfkenizi atın. Kalmasın onlar içinizde. Olan size oluyor zaten onlar içinizde olduğunda. Siz hasta oluyorsunuz, onlar değil ki. İzin verin canlar. O duygu salıtımına, o duyguların boşalmasına izin verin. Süper. Devam edin lütfen. Bu sizin için bir duygusal devinim ve dönüşüm olabilir. İzin verin. Duygularınıza izin verin. Ve şimdi o kişiyle deneyiminiz her ne olursa olsun. Eğer halen daha bu arada içinizi boşaltmak istediğiniz şeyler varsa durdurun videoyu, devam edin. Ondan sonra tekrar oynatın. Ve benimle devam edin. Ve şimdi yani içinizde hiçbir şey kalmasın lütfen. Şimdi her ne yaşadıysanız yaşayın, o kişiyle mutlaka öğrendiğiniz şeyler vardır. Size katkı olduğu ve gösterdiği şeyler vardır. Yani hediyeleri vardır. Deneyiminiz her ne kadar acı gibi gelse de şimdi bunları bulun canlar. Mutlaka vardır. Ben söyleyeyim size. Hiçbir şey olmasa bile bir kere o insan sizin tekamülünüzde vardı. O dönemki bilinçaltınızın çıktısı oydu. O dönem onu yaşamanız gerekiyordu. O dönem Yaradan'la bağlantınız kopuktu, kendinizle bağlantınız kopuktu, güvensiz, değersiz, yetersiz, sevilmediğinizi hissediyordunuz ve onun sonucunda bu kişi geldi. Şimdi o zaman okey, tamam, ben bunları görüyorum, gördüm. O dönem öyleydim ve karşılığı sendin. Sen sadece bir piyonsun. Bana bunları göstermek için ayna tutmaya geldin. Ve seninle yaşadığımız diyaloglar sayesinde kendim olabilmeyi öğrendim. Kendime yolculuk yapabilmeyi öğrendim. Bakın hiçbir şey olmasa bunu öğrendiniz canlar. Kendi ayaklarınız üstünde durmayı öğretti o size. Dedi ki yürü.
İlerle. Böyle güvensiz, yetersiz, kendine hiçbir değer vermeyen halde olma. Gör kendini. Kendi mucizeni gör, kendi sonsuzluğunu gör dedi. İçinize döndürmek zorunda bıraktı sizi. Ya hiçbir şey olmasa bu yetmez mi? Görün, başka ondan hangi katkılar aldınız? O yaşadığınız deneyim sayesinde size başka neler gösterdi ve öğretti? O deneyimin size katkıları ve hediyeleri nelerdir? Lütfen bunları alın. Görün, fark edin. Buraya bir bilinçli farkındalık getirin. Alın hediyeleri canlar. Mutlaka vardır. Çünkü almamız gereken dersleri alalım şimdi ki aynılarını bir daha yaşamayalım. Bütün hikaye bu. Görmemiz gerekenleri görelim ki aynılarını bir daha yaşamayalım. Yoksa farklı kişiler geliyor, aynı şeyleri bir daha yaşıyoruz. Süper. Ve şimdi o kişiye de açılım getirin. Ne demek o kişiye de açılım? O da kendi yolculuğunda. Ve o her ne yaşıyorsa, ne yapıyorsa, kendi iç dünyasında ettiğinin her şeyinin karşını zaten anda buluyor. Asla beddua değil. Asla kötü niyet, kötü düşünce değil. Bu yok. Nötr alana geçmek amacımız. O kendi yolculuğunda olan bir zat. O dönem hayatımıza girmesi gerekiyordu. Ayna tuttu, görevi vardı, yapması gerekeni yaptı, bitti gitti. Bu kadar canlar. Bir adım ötesi değil. Yargı değil. O kendi yolculuğunda. Ona da açılım getirin. Bunların içinden geçeceksiniz canlar. Ateşin içinden geçeceksiniz ki dönüşün. Ya yaparsınız, yapabilirsiniz. Ve karşınızda o kişi, şimdi deyin ki ona, senden almam gerekenleri aldım. Senden öğrenmem gerekenleri öğrendim. Artık seni özgür bırakıyorum. Seninle aramdaki bağı kesiyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Beni affet. Seni kendi yolculuğuna uğurluyorum. Senin ruhunun masumiyetliğine onay veriyorum. Lütfen ağlama geliyorsa boşaltın enerjiyi, izin verin. Artık seninle aramdaki bağı kesiyorum. Ve o kişiyle aranızda bir eterik bağ görün. Ne demek eterik bağ? Enerjisel bir ipten bağ görün. Ve şimdi kocaman bir altın makas gelsin. Altını da dönüştürücünü kullanalım. Kocaman bir altın makas. Ben 3'ten 0'a kadar sayacağım ve 0 dediğimde beraber o bağı keseceğiz. Artık onu özgür bırakacağız kendi yolculuğunda.
Hadi bakalım. O bağı, ipi gördünüz, enerjisel ipi. Artık seni özgür bırakıyorum. Senden almam gerekenleri aldım. Öğrenmem gerekenleri öğrendim. Yolun açık olsun. Seni seviyorum. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Beni affet. Hadi bakalım, o kocaman altın makas geldi. 3, 2, 1, 0 ve kestik. Ve artık onu yolculuğunda özgür bıraktık. Oh, hafifledik. O yükler gitti. Bedeninizde bir çekilme, bir hafifleme, bir rahatlama hissedersiniz canlar. Ben şu an sizinle beraber hissediyorum bunu. Harikasınız. Ve Yaradan'a teşekkür edin. Her şeye, varoluşa teşekkür edin. Gözlerinizi açabilirsiniz. Ben bu sandalyede, bu masada oturdum defalarca canlar. Affettim. Yaşamda kim varsa, beni kim üzdüyse, kiminle titreşimim, aktivasyonum varsa, ki o kadar çok insanla var ki. Eşimiz, annemiz, babamız, kardeşlerimiz, çocuklarımız, arkadaşlarımız, eski sevgililerimiz, eski arkadaşlarımız, şu anki arkadaşlarım. Her gün birini kurban edin. Size önerim bu. Ne zamana kadar? Onlarla nötr alana gelene kadar. Nötrseniz bitmiştir. Okey. Amacımız bu. Yoksa o duygular, hisler enerjimizi emer ve emdikçe kendimiz olamayız. Titreşimimiz yükselmez. Titreşimimizi yükseltince, yükselmeyince, yani düşük titreşimde yaratımlarımız, çekimlerimiz düşük olur. Yüksek titreşimde yaratımlarımız, çekimlerimiz yüksek olur canlar. O zaman evrenle bir olabiliriz. Anlaştık. Herkese katkı olsun. Herkese mucizeler aksın. Değiştirebileceğimiz tek insan var, o da sizsiniz. Siz değişince dünya değişir. Katkı olsun, mucizeler aksın. Hey, sen bir mucizesin.